Honoré de Balzac'ın o meşhur eseri Vadideki Zambak, aslında bu sadece bir aşk hikayesi değil, bu bir adamın ruhu için verdiği amansız bir savaşın, bir düellonun ta kendisi. Hadi gelin bu tutku dolu, karmaşık dünyanın içine dalalım. Düşünün, roman başlıyor ve kahramanımız Félix de Vandenesse diyor ki, evet, yaşamım bir hayaletin egemenliği altında. Vay canına, daha ilk andan itibaren bizi hikayenin tam kalbine çeken unutulmaz bir itiraf bu. Peki kim bu hayalet? Neden Felix'in yakasına yapışmış? Bu hayaletin kökleri nereye, hangi derin acıya dayanıyor? İşte bu anlatımda bu soruların peşine düşeceğiz. Her şeyin başladığı yere gitmemiz lazım. O derin çocukluk yarasına. Çünkü Felix'in bütün hayatını şekillendirecek olan psikolojik temel tam da burada atılıyor. Felix'in gençliği gerçekten de kalbinde kocaman bir boşluk açan acılarla dolu. Bir kere annesi ona hep mesafeli, sanki bir görev çocuğuymuş gibi davranıyor. Sonra düşünün, yapmadığı şeyler için, mesela bahçeyi su basmak gibi haksız yere cezalandırılıyor. Okulda deseniz ailesi yoksul diye acımasızca dalga geçiyorlar. Ve en acısı evine dönmek için yazdığı o yalvarış dolu mektuplar hiç cevaplanmıyor. Bütün bunlar üst üste binince sürekli bir reddedilmişlik hissiyle büyüyor. İşte en önemli nokta da bu aslında. Felix'in hikayesine günümüz psikolojisinin gözüyle de bakabiliriz. Yaşadığı bu erken dönem travmaları, yani bu biçimlendirici travma dediğimiz şey, onun hayatı boyunca sürecek sevgi ve kabul arayışının temelini atıyor. Aslında attığı her adım, yaptığı her seçim bu yarayı bir şekilde iyileştirme çabasından başka bir şey değil. Ve işte o arayış içinde Felix, o devasa duygusal boşluğu dolduracağına inandığı ilk çözümünü buluyor. Kusursuz, adeta bir melek gibi idealize ettiği bir kadın. Şimdi hikayenin en can alıcı kısımlarından birine geliyoruz. Bakalım bu çözüm nasıl bir şeymiş. Her şey o sakin, huzurlu Loire Vadisi'nde başlıyor. Felix, burada Clochegourde Şatosu'nda hayatının takıntısı haline gelecek o kadınla tanışıyor. Saflığın ve barışın adeta vücut bulmuş hali olan Henriette de Mortsauf. Henriette'in dünyasına bir bakalım. Gerçekten boğucu bir tablo var karşımızda. Kendisi adeta acı çeken bir azize, bir melek. Erdemli, anaç ama bir yandan da huysuz, öfkeli bir kontla evli. Üstelik sürekli ilgi isteyen hasta çocukların yükü de omuzlarında. Tam bir kapana kısılmışlık hali. Ve Balzac'ın şu tespiti durumu mükemmel özetliyor aslında. Yaşamı tıpkı salonu gibi durgun ve içe dönüktü. Yani Henriette'in karakteri, o sakin ama aynı zamanda kısıtlı, kapalı dünyasıyla tamamen bir bütün. Hayatı adeta bir manastır sessizliğinde, kendi içine kapalı bir şekilde akıp gidiyor.
Ve işte tam da bu noktada hikayenin merkezindeki o büyük çatışma başlıyor. Çünkü sahneye bambaşka bir kadın, bambaşka bir aşk anlayışı giriyor ve bütün dengeler alt üst oluyor. Bu karşılaştırma Félix'in ruhunu ikiye bölen o zıt güçleri o kadar net gösteriyor ki, bir tarafta vadinin dinginliği ve ruhani saflığıyla Henriette, diğer taraftaysa Paris'in ateşi, bedensel ve dünyevi tutkusuyla Lady Dudley. Biri gökyüzünü, göksel erdemi vaat ederken, diğeri yeryüzünü ve onun tüm zevklerini sunuyor. Henriette'nin felsefesi çok net. Ona göre aşk, dünyevi arzulardan arınmış, Tanrı'ya ulaşmak için kendini feda ettiğin ruhani bir yol. Yani yeryüzüyle gökyüzü uzlaşmaz. Eğer göklerde yaşamak istiyorsan senin için sadece Tanrı vardır. Lady Dudley ise bambaşka bir yerden konuşuyor. Onun için aşk, kurallara meydan okumak, tutkulu, asi ve sonuna kadar dünyevi bir şey. Yasaya karşı başı dik sevmek, seçilmiş bir sevgili için ölmek diyor. İşte bunlar sıradan kadınların cesaret edemeyeceği büyüklüklerdir ona göre. Peki Félix ne yapıyor? İkisini de istiyor. Hem ruhun saflığını hem bedenin tutkusunu. Ama her iki dünyaya da sahip olma girişimi tahmin edebileceğiniz gibi kaçınılmaz bir felakete doğru sürükleniyor. Gerilim artıyor ve şimdi bu büyük çarpışmanın nelere mal olduğunu göreceğiz. Olaylar adeta bir domino taşı gibi birbirini deviriyor ve trajediye giden yol böyle döşeniyor. İlk adım, Félix Paris'te Lady Dudley'nin tutkusuna teslim oluyor. İkinci adım, bu ilişkinin dedikoduları rüzgar gibi vadiye, Clochegourde'a ulaşıyor ve Henriette'i yerle bir ediyor. Üçüncü adım, bu duygusal darbe Henriette'in zaten hassas olan sağlığını tamamen çökertiyor. Ve son adım, Félix yarattığı bu yıkımdan tamamen habersiz bir şekilde acilen vadiye geri çağrılıyor. Ve Félix geri döndüğünde o acı gerçekle yüzleşiyor. Vadideki zambağı solmuş, bitmiş bir halde. Ve anlıyor ki Henriette'nin hastalığı aslında kendi ihanetinin doğrudan bir yansıması. Onun sadakatsizliği Henriette'nin ölüm fermanı olmuş. Şimdi hikayenin doruk noktasına, o büyük hesaplaşma anına geldik. Félix'in aşk hakkında alacağı son ve belki de en acımasız ders. Son bir mektupla gelecek. Henriette ölmüş olabilir ama Félix'e söyleyeceği son bir sözü daha var. Fiziksel varlığı bitmiş olsa da sözleri adeta mezarın ötesinden geliyor ve hikayenin en güçlü anını yaratıyor. Tek bir son ders. Félix belki bir af, bir teselli bekliyor ama Henriette mezardan konuşuyor ve son mektubu bir af değil, tam tersine bir suçlama. Ömür boyu Félix'in ruhunda yankılanacak bir suçlama. Size kıskanç, ölümüne kıskanç olduğumu söylememiş miydim? Mektuptaki bu ilk cümle adeta bir şimşek gibi çakıyor. Bu bir soru değil, bir hatırlatma. Henriette aslında olacakları ona daha önce söylediğini yüzüne vuruyor.
Ve hemen ardından o iki kelimelik buz gibi cümle geliyor. Eh işte ölüyorum. Bu kadar. Bütün şüpheler, bütün bahaneler ortadan kalkıyor. Bu ölümün sebebi Félix'in başlattığı o kıskançlık. Ve mektup Félix'in vicdanına son darbeyi indiren o cümleyle bitiyor. Nasıl dertlerimin ilk nedeni olduğunuzu göreceksiniz. Bugün açtığınız son bir yarayla ölüyorum. Artık kaçış yok. Félix'in bu trajedideki sorumluluğuna dair en ufak bir şüphe bile kalmıyor. Peki bunca acıdan, bunca çalkantıdan sonra sonuç ne oldu? Bu grafik aslında her şeyi özetliyor. Félix her şeye sahip olmak isterken ruhani aşkını tamamen kaybetti. Dünyevi tutkusunun üzerine ise silinmez bir leke sürdü. Peki ne kazandı? Sadece trajik bir bilgelik, acıyla öğrenilmiş bir kendini tanıma hali. Ve bu anlatımı romanın kalbindeki o büyük soruyu size yönelterek bitirelim. Hangisi daha büyük bir ihanettir sizce? Bedenin sadakatsizliği mi yoksa ruhun sadakatsizliği mi? İşte Félix'in hikayesi bu sorunun ne kadar karmaşık olabileceğini ve bazen net bir cevabı olmadığını bize acı bir şekilde gösteriyor.